Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı çapkını dizi oyuncuları e, Ferit ve Seyran'dan yepyeni kararlar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. iyi seyirler. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Thank you.